İslamiyet'in doğruluğunun 40 ispatı. Şimdi madde madde bu ispatlara bakalım. Birinci delil. Temel mantık doğru bir dini zorunlu kılar. Öncelikle en temelden başlayalım. Bir insan sadece akıl ve mantık üzere evreni dönüp incelese, burada bir yaratıcının varlığını da doğru bir dinin bir şekilde var olması gerektiğini de anlar. Nasıl mı? Birincisi, evrenin yokluktan varlığa gelişi bir var edeni zaten zorunlu kılar. Yani sonuçta ortada bir eser var, bir oluşum var değil mi? Ve içinde devasa bir kainat, devasa bir evren ve milyarlarca da canlı var. O halde bu eseri ortaya çıkaran birinin varlığı artık zorunludur deriz. Çünkü evren yokluktan varlığa kendi kendine çıkamaz. Çünkü zaten kendisi bile yoktur. Var olmaya çıkacak bir enerjisi, bir potansiyeli bile yok. Demek ki sonsuz olan ve evreni var etmeyi tercih eden tek bir yaratıcının varlığı akli bir zorunluluktur. Madem bir yaratıcı var ve yarattığı evrende hep bir mantık, matematik, hedef, kasıt ve amaçlılık var. Elbette o yaratıcının evreni boşu boşuna yaratmadığını da açıkça anlarız. Madem evreni bir kitap gibi yazmış ve düşünen ve bu evreni anlamaya çalışan bir insanı da bu evrene göndermiş, elbette bu insanı başıboş bırakmaz. O insana bir bilgi, bir haber, bir din gönderecektir ki ana gayesini anlayabilsin. O halde ne ateizm, ne agnostisizm, ne de deizm gibi felsefeler akla uygun felsefeler olamaz. Öyle ya da böyle bir yaratıcının varlığı da, bir doğru dinin varlığı da aklın bir gereğidir, kabul edilmesi gerekir. İşte zaten bu kurduğumuz mantığı bize öğreten, akıl ve mantığın tek gösterdiği din İslamiyet'tir. Yani bize bu çıkarımı yaptıran, bakış açısını veren din zaten İslam'dır. Doğal olarak doğru din de İslam'dır. 2. Kısa sürede büyük bir değişim. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem çok kısa bir sürede bu kadar büyük bir icraat yapması ve insanların hayatlarını tamamen değiştirip tüm insanlığa öğretmen sahabeler yapması da büyük bir delildir, bir mucizedir. Mesela günümüzde sigara gibi küçük bir alışkanlık bile senelerdir milyarlar dolarlar harcanmasına rağmen bir türlü bıraktırılamıyor. Yani insanlar alışkanlıklarını terk etmiyorlar. Çünkü psikolojide de bu böyle. Alışkanlıkların terki en zor konulardan birisi. Ama Peygamber Efendimiz sadece 23 sene gibi kısa bir sürede bir değil birçok sahabeyle büyük bir öğretmen ordusu yetiştirmiş. Ve tüm o eski alışkanlıklar yerini yenilerine bırakmış. Düşünün, küçücük sigara gibi bir meseleden bile bahsetmiyoruz. Büyük alışkanlıklardan, geleneklerden bahsediyoruz. Küçük kız çocuklarını diri diri gömerlerken bir sineği bile öldürmekten korkar hale geliyorlar. Büyük köklü geleneklerini tamamen terk edip Bütün alışkanlıklarını değiştiriyorlar. Demek ki bu normal bir insan işi değil. Eğer bu normal bir şey olsaydı günümüzde bu kadar uğraşlarla sigarayı bir türlü terk ettirememe durumu olmazdı. Demek ki alışkanlıkları terk ettirmek, bir de bunların üstüne bambaşka kişiliklere dönüştürmek elbette peygamberlik için büyük bir delildir. Demek ki kelam Allah'ın kelamıdır. Sözler de normal bir insan sözü değildir. 3. Hadislerde gelecekten gaybi haberlerin olması. Hadislerde geleceğe dair mucizelerin olması da İslam'ın diğer bir delilidir. Çünkü Efendimizin normal bir insan olmadığını, Allah'ın elçisi olduğunu biz anlamış oluruz. Yani Kur'an-ı Kerim'de gelecekten gaybi haberler olduğu gibi hadis-i şeriflerde de gelecekten gaybi haberler vardır. Mesela bir hadiste Efendimiz arabaya işaret eder. Diğer bir hadiste İstanbul'un Müslümanların fethedeceğini söyler. Veya İstanbul Roma'dan önce fethedilecektir buyurur. Veya yine diğer bir hadiste cennetle müjdelenen, cennete gidecek olan 10 tane sahabeden bahseder. Halbuki eğer onlardan birisi ben dinden döndüm deseydi davası bitmiş olacaktı. Ama Allah'ın bildirmesiyle gelecekten bir haber vermiş olur. Yine diğer bir mucize de şu. Bir savaş esnasında Müslüman saflarında birisi cesur bir şekilde savaşırken Efendimiz şöyle bir şey söyler. Bu adam cehennemliktir der. Ve gerçekten savaşın sonlarında o, ben Allah için savaşmadım ki der ve yaralarının acısına dayanamayarak intihar eder. Ve bunu gören sahabeler çok şaşırırlar. Yani Efendimiz Allah'ın izniyle gelecekten birçok haberler verir. Veya yine Peygamber Efendimiz Bedir Savaşı'ndan bir gün önce müşriklerin liderlerinin nerede öleceklerini birer birer haber verir. Bir gün önceden bunu söyler ve gerçek olur. Veya Peygamber Efendimiz Mute Savaşı yaşanırken aynı anda çok uzaktaki o savaşı Medine'de etrafındakilere haber verir. Savaş yaşanırken Medine'de Efendimiz gözyaşları içerisinde sırasıyla Hazreti Zeyd'in, Hazreti Cafer'in, Hazreti Abdullah bin Ravaha'nın şehit olduklarını, sonra da Hazreti Halid bin Velid'in sancağı aldığını anlatır. Ve tüm bunlar birebir doğru çıkar. Ve bu hadis Buhari-i Şerif'te geçer. Veya diğer bir hadiste Efendimiz gelecekten yine bahsederek bir toplulukta açıktan fuhuş işlenir hale geldiğinde onlar için daha öncelerde görülmeyen hastalıklar ortaya çıkar der. Yani AIDS'in varlığına işaret eder. Veya Efendimiz bir gün uzaklardaki Habeş Meliki Necaşi vefat ettiğinde ashabına bunu görmediği halde çok uzakta olmasına rağmen haber verir ve cenaze namazını bile kıldırır. Ve yaklaşık bir hafta sonra haber gelir ve gerçekten Necaşi'nin vefat ettiği anlaşılır. Ve bu olaya bir kişi değil birçok kişi şahit olmuştur. Veya Efendimiz eşlerine buyurmuş ki içinizden birisi mühim bir fitnenin başına geçecek ve etrafında çoklar katledilecek. Ve gerçekten bu da Hazreti Ayşe annemizle beraber gerçek olmuş. Veya yine Hazreti Ali Efendimiz'e senin sakalını Senin başının kanıyla ıslattıracak bir adamı haber verir. Ve gerçekten o adam seneler sonra Hazreti Ali'yi şehit eden adam olur. Ve bu birebir çıkar. Ve yine Hazreti Hüseyin Kerbela'da katledilecektir buyurur. Ve 50 sene sonra gerçek olur. Yani arkadaşlar bu nasıl mümkün olabilir ki? Nasıl bunu görüp de bunu duyup da bir insan buna mucize demez ve buna iman etmez? Veya yine vefatı anında Hazreti Fatma annemize ailesinden herkesten evvel onun vefat edip kendisine kavuşacağını söyler. Ve gerçekten de öyle olur. Yaklaşık 6 ay sonra Hazreti Fatma annemiz vefat eder. Veya başka bir hadisinde Hayber Kalesi'nin fethi Ali'nin eliyle olacak buyurur. Ve gerçekten Hayber Kalesi'nin kapısını Hazreti Ali Efendimiz çekip kalkan gibi kullanarak fetih nasip olur. Ve o devasa kapının bir kişi tarafından kaldırılabilmesi de bu hadisin mucizeliğini de bize göstermiş olur. Daha birçok gelecekten haberlerle Efendimiz mucizeleri göstermiş. Yani Allah'ın görevli bir peygamberi olduğunu, zamandan bağımsız Allah'ın ona özel bilgiler verdiğini, yani İslam'ın doğruluğunu anlamış oluruz. 4. Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem gösterdiği 1000'den fazla mucize. Efendimiz yaşadığı dönemde 1000'den fazla mucize göstermiş. Bunlar sahih hadislerle, birçok hadisle bize anlatılmış. Hatta birçoğu topluluk önünde olmuş. Yani şahitleri bir iki kişiyle sınırlı da değil. Yüzlerce kişi görüp bu sahih hadisleri tasdik etmiş, itiraz etmemiş. Düşünün, sahabe efendilerimiz Efendimizin hayatı için ve davasının doğruluğu için ömürlerini feda etmişler. Şimdi böyle bilgilerde yalan olma ihtimali olsa bunun önünde hayatlarını yine feda etmezler miydi? Ama hepsi bu olayı tasdiklemiş, hiçbirisi de yalanlamamış. Yani gelen bu hadisleri sahabe efendilerimiz de doğrulamış. Mesela birkaç tanesini örnek verelim. Buhari ve Müslim başta olmak üzere Kütüb-i Sitte ittifakla şöyle anlatıyor. Özetle bir iki avuç hurma yağ ile kavrulup Efendimiz'e getiriliyor. Efendimiz ise Hazreti Enes'e dışarıdan rast geldiğini çağır diyerek insanları davet etmesini söylüyor. Ve Hazreti Enes 300 kadar sahabe ile gelip onarlı halka olarak oturuyorlar ve gelen yemekten yiyorlar. Ve hepsi o yemekle doyuyor ve bu mucizeye hepsi şahit oluyor. Başka bir rivayette Ebu Eyyub el-Ensari Hazretleri Peygamber Efendimiz ve Hazreti Ebu Bekir'e onlara yetecek kadar iki kişilik yemek yaptığını söylüyor. Ama Efendimiz dışarıdan birçok insanın gelmesini isteyince 180 kişiye yakın kişi geliyor ve o yemekten yiyor ve hepsi doyuyorlar. İki kişilik yemeğin 180 kişiye yetmesi karşısında bu mucizeyi görenler Müslüman oluyorlar. Veya Hazreti Ali Efendimiz yine anlatıyor ki Peygamberimiz Abdülmuttalip oğullarını toplayıp onlara bir avuç kadar yemek yapıyor ve 40 kişi bu yemeği yiyip hepsi de doyuyor. Ve Hazreti Ali Efendimiz bu yemek eskisi gibi kaldı diye buyuruyor. Devamında Efendimiz 3-4 kişiye yetecek kadar süt getirince yine bütün hepsi o sütten içiyorlar ve yine süt içilmemiş gibi kasede duruyor. Şimdi bu söz Hazreti Ali gibi birisinden gelirken buna kim nasıl inanmaz? Veya inanmama gerekçesi nedir?
Diğer bir bilgi de Hazreti Ömer Efendimiz, Hazreti Hüreyre Efendimiz ve Seleme İbnül Ekva ve Ebu Amratel Ensari Hazretleri gibi çeşitli tariklerle geliyor. Rivayette özetle şöyle söyleniyor. Savaş sırasında ordu aç kalınca Efendimiz oradaki az parça bulunan malzemeleri alıp dua ediyor ve bütün ordu bu yemekle doyuyor. Hatta tüm ordu doyduktan sonra bile yemek hala duruyor. Yine başta Buhari Hazretleri olarak beyan ediliyor ki bir gün Efendimizin evinde bir kadeh sütü 100'ü aşkın kişi içiyor ve doyuyorlar. Yine mescitte Efendimiz insanlara sohbet verirken kuru kütüğün ağlama sesi geliyor ve bunu mescittekiler de işitiyorlar. Ve bu rivayet aktarılırken bunu kimse yine yalanlamıyor. Daha birçok kesin haberle bize ulaşan mucizeler var. Mesela ağaçların yerinden sökülerek gelip Efendimiz'i tasdik edip gitmesi veya eldeki taşların Efendimiz'e şahitlik etmesi ve konuşması. Yüzlerce kişinin şahit olduğu mucizelerden bahsediyoruz. Şimdi bunların hepsine kim uydurma diyebilir? Yüzlerce sahabenin şahitliğini ve tasdik etmelerini kim hangi sözüyle çürütebilir? Efendimiz'den ve sahabelerden daha güvenilir kim olabilir? Olaya sadece tarihi bilim açısından bakan birisi bile sahih hadislerin tarihi kaynak olarak en üst seviyede olduğunu bilir. Çünkü sahih hadisler en ciddi titizlikle yapılan, en üst seviyede güvenirliğe sahip olan kaynaklardır. Ve sahih hadisleri kabul etmeyen birisi hiçbir tarihi kaynağı kabul etmemesi gerekir. O zaman sahih hadislerle gelen bunca haberi deliller yine İslam için büyük bir delil olmuş olmaz mı? 5.